Güzel sevgi katınca.
Efendim neymiş? Avea'nın kuşağı dolana dolana gidiyormuş. Hayatları değiştiriyormuş. Olaylara bir renk katıyormuş. Sanki ben kendi kuşağımı dikemem. <laughs> Te Allah'ım ya. Şu postacı bir gelsin de. Aha geldi.
Fasulye, faturan geldi. Yine çok fena.
Orada dur postacı. Değişime hazır mısın?
Değişim?
Hayat güzel sevgi katınca. Nasıl, var mı değişiklik?
Yo, aynı büyüklükte.
Sevdiklerine yakın ol. Ya tabii olmaz ya. Adamlar bunu hedef kitleye doluyordu. Sana zahmet şunu bana bir dolasana. Dolandır. Doğayla, çiçekle, mutlulukla, öpücükle.
Var mı değişiklik?
Değişiklik yok. Avealı'ya değişim kuşağı, bize her ay sonu alacakaranlık kuşağı.
Sade, ekonomik, çeşitli tarifeler, akıllı cihaz teklifleri, hayatı değiştiren teknolojiler ve bolluklarla dolu Avea dünyasıyla tanışın. Siz de bu değişime katılın.
Hayat değişir Avea'yla.